Üniversitemiz Mütevelli Heyet Başkanım, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız, Sayın Rektörüm, Galata Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Özgür Çengel, Özbekistan İstanbul Başkonsolosu Sayın Amirsaid Agzamhocayev, Rusya İstanbul Konsolosu Sayın Rüstem Gafurov, Rektör Yardımcılarım, üniversitemizin değerli akademisyenleri ve çalışanları, sevgili öğrenciler ve kıymetli misafirler. Üniversitemizin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim dönemi yirmi birinci Akademik Yıl Açılış Töreni'ne hoş geldiniz. Bugün burada iki bin bir yılında açılmış olan üniversitemizin yirmi birinci Akademik Yıl açılışını gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Programımızda ilk olarak rektörümüz Sayın Profesör Doktor Yücel Oğurlu konuşacak. Konuşmalarını yapmak üzere rektörümüz Sayın Profesör Doktor Yücel Oğurlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Değerli Mütevelli Heyet Başkanım, Rusya İstanbul Konsolosu Sayın Rüstem Gafurov, Özbekistan Başkonsolosu Amir Said Agzamhocayev, İstanbul Ticaret Odası Başkan Vekili Sayın İsrafil Kuralay, mütevelli heyet üyelerimiz, İstanbul Galata Üniversitesi Rektörü Sayın e, Profesör Doktor Özgür Çengel, e, Rektör yardımcılarım, kıymetli dekanlarım, bölüm başkanlarım, akademisyen arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz ve bizleri sosyal medyadan canlı olarak izleyen sevgili öğrencilerimiz ve misafirlerimiz. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı akademik açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Henüz pandeminin etkileri devam ettiği için burada mütevazi bir e, organizasyon düzenledik. Bu sebeple salonda sınırlı sayıda katılımcımız var. Programımıza teşrif edenlere ve dijital ortamda bizleri izleyen herkese şahsım ve üniversitem adına teşekkür ediyorum. Bütün dünyayı etkisi, etkisi altına alan koronavirüs pandemisi yaklaşık üç yarı yıldır bizim yüz yüze eğitim yapmamıza engel oldu. Hayatımız büyük ölçüde değişti, alışkanlıklarımız değişti. Eğitim, öğretim de bundan ciddi şekilde etkilendi. Salgın hala devam ediyor fakat eğitim öğretim faaliyetlerinde aksamadan devam etmesi gerekiyor. Hepimiz proaktif öğrenim metotlarının, öğretim metotlarının ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Öğrencilerimiz de üniversitelerini özlediler. Bizler de onları özledik. Artık e, YÖK ve Sağlık Bakanlığı'nın da e, önerilerine uygun şekilde e, bundan sonrası için yüzde altmışa yüzde kırk hibrit bir eğitim e, modeli üzerinden eğitimimize devam edeceğiz. E, yeniden öğrencilerimizle kavuşmak bizim için heyecan verici. Öğrencilerimizle temasta da aynı heyecanı görüyoruz. E, ümit ediyorum ki hepimiz için sağlıklı ve verimli bir yıl olur. Hem ülke adına hem de e, dünyadaki gelişmelere baktığımızda e, çok ilginç süreçlerden geçiyoruz. Hiç kuşkusuz dünya tarihi sürekli çalkalanmalarla, sıkıntılarla, problemlerle boğuşarak e, bugüne kadar gelmiş. E, iyilikler, güzellikler olduğu kadar zorluklar da olmuş hiç kuşkusuz. E, şu içinden geçtiğimiz süreçte bir tarafta salgın, diğer tarafta çevre problemleri, doğal kaynakların tüketilmesi, enerji ve suyun paylaşımına dair ciddi problemler, e, küresel orman yangınları, böyle tuhaf bir e, sürecin içerisinden geçiyoruz hep birlikte. E, dünyanın bundan sonra da eminiz ki sürekli olarak problemler olacak. Bence e, bu tüm problemler bize e, üniversitelerin bir kez daha ne kadar önemli olduğunu e, işaret ediyor. Buna, e, bunu gösteriyor. Tüm bu problemlerin aşılmasında ve zararların gidermesi, giderilmesinde, ülke içi ve ülke dışı e, birçok sorunun giderilmesinde üniversiteler bilim üreterek e, önemli bir yer tutarlar. Tutmaları gerekir. Üniversiteler hiç kuşkusuz öncelikli olarak eğitim ve öğretim faaliyetlerini sürdürürler. Ancak sadece diploma veren, sadece meslek edindiren yerler olarak üniversiteleri konumlandırmak hiç kuşkusuz çok yanlış olur. Ülkenin ihtiyaç duyduğu ideal seviyede ve yeterlikte insan sayısına ulaşabilmek, onları yetiştirmek, araştırma faaliyetlerini sürdürmek, yeni yeni düşünceler ortaya çıkarabilmek, e, bazen bir felsefe kurabilmek, e, toplumun sosyal sos, toplum sosyolojisine uygun modelleri üretebilmek, hukuku üretebilmek, e, teknik alanda inovasyon üretebilmek, patent ortaya çıkarabilmek, endüstriyle, e, ticaret alanıyla ilişkileri sürdürebilmek gibi üniversitelere e, birçok yönden e, verilmiş gö- görevler var. Yani işin doğası gereği, tabiatı icabı e, sürdürülmesi gereken görevleri var üniversitelerin. Bizler de nitelikli insan yetiştirme çabasının içerisinde e, belki küçük de olsa bir yeri tutmaya çalışıyoruz. E, büyük bir rekabet var. Küresel e, ve ülke içerisinde büyük bir rekabet var. Bu re- rekabetin içerisinde e, konumumuzu en doğru bir şekilde e, belirlemeye çalışıyoruz. Bir taraftan evrensel değerleri anlamaya çalışıyor, küresel gelişmeleri takip ediyor. Diğer taraftan yerel olana saygı duyarak, toplum sosyolojisine uygun olana saygı duyarak yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Toplumun hassasiyetlerine bir kenara bırakarak bilim üretmenin zorluğunu hepimiz biliriz. Toplumu hiçe sayarak bilim üretmenin bazen zorlukları da var, onun da farkındayız. Her geçen yıl biz de bu yarışın içerisinde yeni ve nitelikli öğretim üyeleri katkılarıyla birlikte büyüyoruz. Zaten öğretim üyelerimizin standartları gayet iyiydi. Bundan memnunduk ama şimdi yeni katılanlarla birlikte hem sayısal hem de nitelik itibarıyla durumumuzu daha iyiye doğru taşımaya çalışıyoruz. Bu sene aramıza yaklaşık bin öğrenci daha katıldı. Toplam öğrenci sayımız on bine yaklaştı. dokuz bin altı yüz öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizin yaklaşık bini e, yurt dışından gelen öğrenciler. E, bin öğrencimiz seksen sekiz ayrı ülkeden e, geliyor. Yani Rusya'dan Özbekistan'a, Kazakistan'dan Bosna Hersek'e, e, Almanya'dan Çin'e, e, Uganda'dan e, Finlandiya'ya kadar öğrencilerimiz var. Bazılarından belki bir ama bazılarından yüz yüz elli e, öğrenciye kadar öğrencimiz var. Özellikle İngilizce programlarımız e, çok hızla programlar açıldığı andan itibaren e, yabancı uyruklu öğrencilerimizin e, talepleriyle doluyor.
Ee, yüksek lisansta biz e, bunu fazlasıyla yaşıyoruz ve artık eskisi gibi de yapmıyoruz. Ee, önceden e, daha az seçiciydik ama şu anda daha seçici hareket ederek öğrenci kalitemizi de artırmaya çalışıyoruz. Çünkü bu kalitenin artışının bilimsel yayınlara ve üniversitenin toplam kalitesine de katkısının olacağına inanıyoruz. Geçen yıl yüzde doksan beş buçuk doluluk oranı yakalamıştık ama rekor sayıda bir e, öğrenci sayısıylaydı bu, bin dört yüzdü. Yani oradaki optimal e, dengeye bakılacak olursa e, çok iyi bir sonuca öğretim üyelerimizin katkılarıyla ulaşmış olduk. Bu yıl üçüncü tercihle, bu yıl ilk defa denenen başka bir yöntem var. YÖK'ün getirdiği yeni bir uygulamayla üç defa tercihler yapılacak. Biz e, üçüncü tercih sonucunda yine aynı orana e, sizlerin desteğinizle, öğrencilerimizin katkılarıyla ulaşacağız inşallah. Yüz yüze eğitime geçişle birlikte akademisyen, akademisyenlerimizin proje sayısında ve yayın sayısında da e, bir artış yaşanacağını düşünüyoruz. Geçen yıl akademisyenlerimiz yüzde kırk oranında daha fazla yayın yaptı önceki yıllara göre. Bu yıl e, Eylül ayına kadarki rakamlara baktığımızda durum geçen yıla göre de daha iyi gözüküyor. Özellikle nitelikli yayın sayı, sayımızda ciddi anlamda bir patlama yaşıyoruz. Burada hazır herkesi bulmuşken dekanlarımıza, bölüm başkanlarımıza da e, bu yöndeki teşvikleri ve çalışmalar için teşekkür etmek istiyorum. İstanbul'un en iyi yerlerinde konumlanmış olan yer, yerleşkelerimize rağmen e, mekan e, problemimizin olduğunun farkındayız. E, öğrencilerimizin de öğretim üyelerimizin de daha iyisine layık olduğu kanaatindeyiz. Bu konuda hem İstanbul Ticaret Odamızın hem de mütevelli heyetimizin e, ciddi arayışları ve destekleri var. E, fiziki gelişmelerle birlikte zamanın ihtiyaçlarına göre uygun yeni bölümler açmayı da planlıyoruz. Bu yıl YÖK'e sekiz ayrı bölüm için ama her birisi birbirinden prestijli, değerli ve hem teknik anlamda hem de toplum için değerli olduğunu düşün, düşündüğümüz bölümlerle e, yolumuza devam etme niyetindeyiz. E, en çok tercih edilen bölümler bunlar. Hem en çok tercih edilen ya da bazıları tamamen misyon amaçlı, az tercih edilen ama toplumun ihtiyacı olan bölümler. Ben sözümü daha fazla uzatmak istemiyorum. Yeni gel, aramıza yeni katılan öğrencilerimize tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Ee, bütün akademisyenlerimize de e, bu yeni yılın e, hayırlı ve verimli, bereketli bir yıl olmasını dilediğimi ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Rektörümüze konuşması için teşekkür ediyoruz. İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Sayın İsrafil Kuralay'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli Mütevelli Heyeti Başkanımız, kıymetli rektörlerim, değerli başkonsoloslar, kıymetli hocalarım, sevgili öğrenciler, bu mutlu ve coşkulu günümüzde ben de İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yeni eğitim ve öğretim döneminin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Uzun bir süreden sonra üniversitemizde yüz yüze eğitime başlıyoruz. Çok sıkıntılı bir dönem geçirdik. Şükür atlatmaya çalışıyoruz. Virüsle beraber yaşamaya öğreniyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu sıkıntılı günleri atlatarak daha iyi günlerde buluşacağımızı umut ediyorum. Ancak şunun da altını çizmek istiyorum. Ee, okulların açıl- açılması belki normalleşmenin son adımı göz, gibi gözüküyor ama henüz her şey bitmiş değil. Bundan sonrası için de hastalık konusunda daha dikkatli olmamız gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Değerli konuklar, bugünün stratejik değeri bilgidir. Bu sebeple bilgi üreten ve yayan kurumların başında gelen üniversiteler, ulusal servetimizin çok önemli bir parçasıdır. Üniversite demek, insanlığın refahını, kalkınmasını ve yücelmesini amaçlayan bir ruh, bir fikir, bir iddia demektir. Üniversiteye sırtını dönmüş bir iş dünyasının ve kamu idaresinin ileri gitmesi mümkün değildir. Bu üç sektörün her zaman işbirliği içinde olmasında büyük yarar vardır. Yoksa üniversite mantığının bir ayağı da boşlukta kalacaktır. Bunu yakın zamanda İstanbul Ticaret Odası Başkanımız Şekip Avdagiç şöyle dile getirmişti. Özellikle mesleki yeterlilikler konusuyla ilgili. Türkiye'de son yıllarda hızlı bir üniversiteleşme süreci yaşandığını belirterek iş dünyasının taleplerini karşılamayan yüz binlerce işsiz üniversitenin olduğu bir gerçek. Bu konu üzerinde herkesin düşünmesi ve sorunun çözümüne eğilmesi gerektiğine inanıyoruz. Yoksa büyük emek ve büyük masraflarla kurulan hayaller çökmeye mahkum kalıyor. Gerçekten şu anda bir tarafta yüz binlerce üniversite mezunumuz varken buna karşılık iş dünyasının arayıp da bulamadığı yüz binlerce personel var. Elbette eğitim dünyamıza yön veren başta YÖK olmak üzere geleceğimizin dünyasına yön verecek, iş dünyamızın ihtiyaçlarını karşılayacak yeni bir mevzuat ve müfredat çalışmasına girilmesi gerektiğini düşünüyorum. Biz İstanbul Ticaret Odası olarak böyle yapılacak bir çalışmanın her yerinde olacağımızı şimdiden huzurlarınızda beyan etmek istiyorum.
Bu konuda üniversitemizin de tabii yapması gereken çok şeyler olduğuna inanıyorum. Biz gençlere ulaşarak çok hızlı bir takım ikincil kurslarla onları mesleğe ve iş hayatına kazandırmalıyız. İstanbul Ticaret Odamızın, İstanbul Ticaret Üniversitemizin sürekli eğitim merkezi vasıtasıyla üniversiteyi bitirmiş, iş bulamayan arkadaşlarımıza yeni formasyonlar kazandırarak iş dünyasıyla onların entegrasyonunu sağlayabiliriz diye umut ediyorum. Birkaç sözüm de kıymetli hocam, değerli mütevelli heyeti başkanım, öğrencilerimiz olacak müsaadelerinizle kıymetli hocalarım. Sevgili gençler, sizlerin de yakından izlediği gibi teknoloji büyük bir hızla ilerliyor. Teknolojide yaşanan bu baş döndürücü gelişme üniversitelerimizi olduğu gibi sizi de çok yakından ilgilendiriyor. Eğitim sistemimizi baştan sona değiştiriyor. Gençlerin üniversiteye bakış açısında da bir yanılgı olduğunu görüyorum. Üniversite iş hayatına hazırlanmanın son bir merhalesi olmadığı gibi başı da değil. Üniversite hayatın ta kendisi. Bu süreci eğer hala hazırlanma aşaması gibi gördüğünüz takdirde büyük bir zaman kaybıyla karşı karşıya olduğumuzu hatırlatmak istiyorum. Hangi sınıfta olursanız olun, hızlı bir şekilde iş hayatının içine girmek için teşebbüste bulunmanız gerekiyor. Bir iş kuracakmış gibi piyasaları incelemeli, tez hazırlanmış gibi literatür taramalı, yaşam boyu eğitim mantığı içinde her geçen gün yeni bir şeyler öğrenmenin çabası içerisinde olmalısınız. Yani eğitim gördüğünüz alanı bir okul süreci gibi değil, bir iş hayatı gibi yaşamalı, onu mesleğinizin bir parçası haline getirmelisiniz. Bu durumda araştıran, teknolojik gelişmeleri izleyen, sorunlara çözüm üretebilen, bakış açısı geniş, bilgiye ve düşünceye saygılı, hoşgörülü nesiller olarak Türkiye'nin geleceğine büyük katkılar verebiliriz. Siz gençlerimizin bu gelişim ve değişime hazır olduğuna inanıyorum. Bu gelişmelerin inşallah gençlerimiz için yeni ufuklara, daha güçlü Türkiye'ye katkı sağlayacağına candan ve yürekten inanıyorum. Sevgili gençler, sizi ayrıca İstanbul Ticaret Üniversitemizi tercih etmenizden dolayı tebrik ediyorum. Üniversitemiz dünyanın en seçkin eğitim kurumlarından bir tanesi. Gerek öğretim üyeleri kadromuz, gerek laboratuvar ve stüdyo ve eğitim donatılarımız, kütüphanelerimiz, etkinliklerimiz ve ayrıca uluslararası bağlantılarımız ile eğitimde fark oluşturan bir ayrıcalığımız var. Türkiye'nin en önemli teknoloji projelerini hayata geçiren İstanbul Teknopark, Türkiye'nin başlıca girişim merkezi olan Bilgiyi Ticarileştirme Merkezimiz, siz değerli öğrencilerimizin Şimdiden emrinde olduğunu da buradan ifade etmek istiyorum. Özgür düşünen, araştıran, tartışan, üreten bireyler olarak Türkiye'nin kalkınma yolculuğuna bu imkanları kullanarak katkı verebiliriz. İstanbul Ticaret Üniversitesi olarak donanımlı bir şekilde mezun olmanız için biz de İstanbul Ticaret Odası olarak her zaman yanınızda olacağız. Hep birlikte hedefimiz Türkiye'yi müreffeh bir geleceğe taşımak. Ayrıca sizler gibi ben de bugün çok heyecanlıyım. Kıymetli Mütevelliyatı Başkanım, kıymetli Rektörüm, bu üniversitenin bir öğrenci, eski bir öğrencisi olarak yeni dönemde bir öğretim elemanı olarak e, görev yapacağım. Hocam da bana bir e, ders lütfetti verdi. İnşallah layıkıyla yerine getirmeye çalışacağım. Bu vesileyle ben de çok heyecanlı olduğumu belirtmek istiyorum. Üniversitemizin yeni döneminin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ülkemize, milletimize, eğitim camiasına katkılar üretmesini canı gönülden temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın İsrafil Kuralay'a konuşması için teşekkür ediyoruz. Üniversitemiz Mütevelli Heyet Başkanımız Sayın Öztürk Oran'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Merhaba, bak görüyorsun ya. Hayat her zaman normal olmuyor işte. Çıkaracağız. Ne olur ne olmaz konuşana kadar da yine ağzımızda. Sayın Rusya ve Özbekistan konsolosları, Ticaret Odamızın Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, yuvasını unutmayıp aramızda olan Galata Üniversitesi Rektörü, mütevelli heyetimizin kıymetli üyeleri, Sayın Rektör, kıymetli akademisyenler ve idari kadromuz, sevgili öğrenciler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yılın açılışında sizlerle beraber olmanın kıvancını yaşıyorum. Bu tabloyu özlemiştik. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, Uzun bir aradan sonra yüz yüzeyiz. Hibrit şekilde de olsa. Akademisyenlerimiz de, öğrencilerimiz de az da olsa bir aradayız. Bundan dolayı ben bugün apayrı bir heyecan ve mutluluk duyuyorum. Belki de hiç bir arada olamayabilirdik. İnsan elindekilerin kıymetini bilmekte eksik kalabiliyor. Ama gelin görün ki gözle görünmeyen bir mikrop bize bu normal şeylerin nasıl da bir anda elimizden kayıp gidebileceğini gösterdi. Son bir buçuk yıllık sürede alıştığımız çok şeyden, okulumuzdan, sosyal çevremizden, yeri geldi sevdiklerimizden bile uzak kalabildik. Hakikaten zor bir süreçten hepimiz birlikte geçtik. Covid on dokuzun küresel ölçekli bir salgın haline gelmesinin ardından olağanüstü şartları hep birlikte yaşadık. Pandemi bizi, ailemizi, sevdiklerimizi olduğu kadar sosyal ve ekonomik yaşamımızı da bütünüyle etkiledi. Etkilemeye de halen devam ediyor. En çok da eğitim konusunda hep birlikte sıkıntılar yaşadık. Şimdi geldiğimiz aşamadaysa çok şükür ilk, orta, lise düzeyinde okullarımız açıldı. Üniversitelerimizde de hem uzaktan hem de fiziken olacak şekilde karma bir şekilde ilerliyoruz. İnanıyorum ki aşılamanın da etkisiyle alıştığımız normala en kısa sürede el birliğiyle döneceğiz. Bir kesimin desteği, bir kesimin kurallara uymasıyla değil. Hepimizin el birliğiyle. Tam anlamıyla bu hastalığı arkamızda bırakacak, bu sürecin bize öğrettikleriyle yolumuza devam edeceğiz. Kıymetli katılımcılar, değerli dostlar, üniversitemiz ülkemizde koronanın ilk çıktığı iki bin yirmi yılının Mart ayından itibaren pek çok diğer üniversitede bir örnek, diğer üniversitelere göre bir örnek tutum sergiledi. İstanbul Ticaret Üniversitesi akademisyeniyle, idarecisiyle, öğrencisiyle açık yürekle söylüyorum ki ve gururla sizlere bunu aktarıyorum. Yerinde saymadı, yeni şartlara hemen uyum sağladı. Uzaktan eğitimin gerek teknolojik, gerekse de idari ve akademik gereklerini çok hızlı şekilde yerine getirdi.
Korona tedbirleri kapsamında örgün eğitimin sonlanmasından son on gün sonra yirmi Mart iki bin yirmide korona bu ülkede görülmüştü. otuz Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle lisans ve lisansüstü bölümlerin tamamında online, online eğitime başladık. Böylelikle akademik takvimde ciddi bir gecikmenin önüne geçtik. Evet, herkesin sağlığı önemli. Önce bunu koruyacağız. Ama eğitimin de ne olursa olsun önemli olduğuna ve bunu da ihmal etmeyeceğimizin de bilincindeydik. Ben bu inançla hareket eden ve bu zorlu sürecin içinden başarıyla çıkan başta rektörümüz, tüm akademisyenlerimize, idari kadromuza, kurallara uyan öğrencilerimize şükranlarımı sunuyorum. Çok önemli ve büyük bir iş başardınız. Ve şimdi sizlerden bu başarıda emeği geçen herkesi bir kez alkışlamanızı rica ediyorum. Evet, değerli katılımcılar, rektörümüzün de belirttiği gibi öğrenci sayımız dokuz bin altı yüz. Toplam bugüne kadar mezun sayımız on dokuz bine ulaştı. Gittikçe büyüyoruz. iki yüz doksan altı akademisyenimizle dünyada da adından söz ettiren daha güçlü bir üniversite olma yolunda da sizlerle birlikte hızla ilerliyoruz. Akademik ve idari kadromuzun değerli mensupları, kıymetli öğrenciler. Sizlere güveniyorum. Sizlere inanıyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Güçlü bir gelecek için çıktığımız yolda sizlere daima destek olacağımızı da bilmenizi istiyorum. Sevgili öğrenciler, kıymetli evlatlarım. Yaşanan her zorluğu aşmamızda biliniz ki en büyük kuvvet sizlersiniz. Bizim en büyük servetimiz nitelikli eğitim almış, dünyayı bilen ufku geniş, ufku geniş genç nesillerdir. Yeni akademik eğitim yılımızda bu büyük hedefe ulaşmak için bir adımdır. Ben konuşmama bu duygularla son verirken hepinizi içtenlikle selamlıyorum. Gerek burada bizlerle birlikte olan, gerekse uzaktan erişim yoluyla katılım sağlayan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Yeni akademik eğitim yılının huzurlu, sağlıklı ve başarılarla dolu geçmesini diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanımıza konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, yirmi birinci Akademik Yıl Açılış Programımız burada sona ermiştir. Davetimize iştirak ederek bu özel günümüzde bizim yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyor. Yanımızda olamayan ancak programımızı çevrimiçi izleyen öğrencilerimize, velilerimize, akademisyenlerimize ve tüm izleyicilere de teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.